Sen ne yapıyorsun orada? Bak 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 bak. Ama olmaz ki öyle kızım. Hırsız seni. Mutfakta ay hepsini çaldı, hepsini hırsızladı. Yaramaz. Melek. Melek. Hepsini hırsızladı. Yardım edin, polis çağırın. Polis gel, Meleği yakala. Bütün elmaları hırsızladı Melek. Sütleri de hırsızlamış. Motoruna çıkmış. Ay ben o motoru var ya. Dur parktaki çocuklara hediye edeyim. Melek onunla hırsızlık yapıyor. Tamam mı? Ay sütü de aldı. Nereye götüreceksin sen onları?
Hmm, evet.
Eve. Hangi eve?
Ben kendim.
Kendi evine. Kızım ama burası senin kendi evin. Senin başka yerde evin mi var? Nerede var?
Bu da yok.
O dolu evet. Onda da var. Çaldın mı sen? Ay sakın sakın sakın. Melek sakın. Öyle iç hadi. Sen bunları nereye götüreceksin alıp?
Evet.
Dedene söyleyeyim de hırsız ça- yak- yakaladım hırsızı diyeyim. Polis çağırsın. Polis amcaları çağırayım mı? Düşersin anneciğim, dikkat et. Dedesi koş dedesi. Melek hırsızlık yapıyor, yetiş. Hırsız Melek. Sütünü çalmış. Ay çok korktum. Ay. Bir de annesine kızıyor. Ay ölürüm sana. Ay. Hırsız. Bir de beni korkutuyor. Ama hem hırsızlık yapıyorsun hem de yaramazlık yapıyorsun. Ay. Şimdi bana kızacak bu hırsız. Ben ne yapayım? Kusura bakmayın, telefonumuz çok kaliteli olmadığı için çekimlerimiz biraz sıkıntı oluyor. Acemilik de var tabii ki. Söyle bakayım, bu hırsızı beğenen, beğensinler, abone olsunlar. Ay aha. Şey de çalıştı arabası, ben korktum, kaçacağım ben. Ay çok korkuyorum, yapma. Yapma kızım. Ama ben çok korktum. Hani sen bana çay demledin mi? Ocakta. Başka neyi çaldın? Hadi oymaları geri yerine koy kızım. Hadi bakayım. Hadi abiler, ablalar, arkadaşlar gö- görsünler, hadi koy.
Dokuz dokuz sabah kadar baba.
Dokuz dokuz abakadabra. <laughs> Öyle olunca yerine geliyor mu onlar?
Dokuz dokuz sabah kadar.
<laughs> Dokuz dokuz abakadabra. <laughs> Sihir yapıyor. Kızım Melek. Bu arada Melek henüz üç yaşında.
Ben
Üç yaşında yeni yeni anlatabiliyor her şeyi. Değil mi kızım? Dökme anneciğim. Pis yaptın ama kızım. Kim temizleyecek onları? Sen temizleyeceksin. Nasıl temizleyeceksin? Yaramaz gene anneye iş çıkarttı. Ay çok korkuyorum, yapma ya. Ama ben çok korkuyorum sen öyle. Hii, bir de kornası da var. Çok korktum kızım. Ay çok güzel müziği var ama Melek. Kim aldı sana onu?
Ben kendim.
Sen kendin aldın. Parasını kim verdi?
Ben.
Sen verdin. Paran var mı senin?
Hı hı.
Nerede var?
Pasta.
Parkta. Hayır hayır, sakın yere dökme. Döktü. Ben şimdi kapatıyorum. Yerleri temizleyeceğim. Melek her yeri mahvetti. Ama döktün kızım, yerleri batırdın. Neyle temizleyeceksin şimdi onları? Ne arıyorsun? Temizleyemezsin Melek. Nereye? Hayır hayır hayır, onları da dökme kızım. <coughs> Kusura bakmayın. Çok yaramazız. Onun için hiç anlaşamıyoruz Melek'le, değil mi kızım? Oy ben sana ölürüm, yerim seni. Yaramaz kızım benim. Ay çok korkuyorum, yapma öyle. Ama çok korkuyorum öyle, yapma. Hadi bakayım bir bay bay et. Bay bay et. Abone olun de. Daha yeniyiz de.
Bay bay etmeyeceğim.
Ne yapmayacaksın?
Bay bay etmeyeceğim.
Niye kapatmayayım mı?
Kapatma.
O zaman bana bakarak konuş. Kapatmasan görmüyoruz seni. Melek. Bak bak bir şey soracağım. Sen balı seviyor musun? Vereyim mi sana bal? Aferin kızıma. Her şeyi at, tamam mı öyle? Yaramaz seni. Hadi bakalım kapatıyorum. Oraları toplamam lazım. Ama batırdın nereye? <laughs> Batırdın kızım.
Kapatma.
Kapatalım hadi. Temizlik yapalım. Hadi o elmanı ye bitir. Ay onu düşürdün, onu alma sakın, başka. Onları ben yıkayıp koymuştum oraya sen alıyorsun diye. Ye hadi. Limon mu yiyorsun sen? Kızım limon yenir mi? Atma kızım. Yaramaz. Kapa. Aha düştü. <laughs> Düştü. Çok komiktin Melek. Çok komiktin, düştün. Kızım atma. Geri topla onları. Ama neye yazık anne. Sakın onları atma bak. Onların içine süt dök. Sakın onları atma. Onlardan süt dökülüyor. Tezgahta dursun o. Ay! Şu evin haline bakın, ne olur bana yardım edin. Hırsız evimi dağıttı. Yeni temizlemiştim ama ben. Yaramaz hırsız. Hadi kapatıyoruz. Hoşçakalın.